İyi ki eve geldik, yoksa her yeri su basacaktı. Temizlik yapacağım diye musluğu açmış. Sonra da unutup gitmiş.
Olur öyle, sıkıntı yapma.
Bunlar ne?
Güvenlik önlemi Osman amca için.
Ocağı söndür. Musluğu kapat. Kapıyı açık bırakma.
Bunları her yere yapıştıracağız kardeşim.
Aferin he. İyi fikir be.
Eyvallah eyvallah. Ama bak en önemlileri de şunlar. Hani bunlar olmazsa olmaz.
Ne o? Uyumadan önce oğluna masal anlat. Ya bu ne ya?
Dur oğlum, daha önemlisi var.
Vefa korkunca ağlarsa ona bir <laughs> ninni söyle ya. Ya Ali dalga geçmesene, ciddi ciddi okuyorum ya.
Tamam ver asalım şunu. Ver.
Onları asma ama.
Tamam. <laughs> Vallahi güzel oldu ha. Sen ne yazacaksın? Bir şey mi unutmuşuz?
En önemlisini unutmuşsun. Al. Heh.
Bana bir şey olursa sana Ali sahip çıkar. Gözüm arkada kalmaz babam. Abuk subuk insanın canı sıkıyorsun ha.
Ya olursa?
Ya ne olursa ne olacak oğlum? Allah Allah.
Bana bir şey olursa babama sahip çıkar mısın?
Sana neden bir şey olsun kardeşim? Bak sen büyük adam olacaksın. Ben de Osman amcayla beraber seni gururla izleyeceğiz.
Ya Ali demeni istiyorum işte.
Tamam lan tamam. Tamam. Babana babam gibi sahip çıkarım. Tamam oldu mu?
Oldu.
Tamam hadi asalım şunları.
Şişt. Gözün mü doldu senin?
Vefa. Zorlama kardeşim.
He?
Ya. Hadi yürü.
Bana bir şey olursa sana Ali sahip çıkar. Gözüm arkada kalmaz babam.
Şükür kavuşturana. Neredesin sen? Her yerde seni arıyorum.
Buradayım işte.
Yüzüne ne oldu senin?
Bir şey olmadı anne. Bisiklete çarptım.
Tebrikler. Kolej sınavını kazanmışsınız. Hepiniz birden hem de. Bir de bana haber bile vermeden kaydolmuşsun.
Öyle oldu.
Öyle oldu demek. Nasıl oldu Ali'cim? Bir anlatsana tam olarak ne oldu?
Sınava girdik, kazandık işte.
Ha, sınava girdiniz, kazandınız. Çocuk mu var senin karşında? Bana bak. Sen şöyle dönsene. Sen ne altlar karıştırıyorsun? Neyin peşindesin sen? Derdin ne senin? İntikamsa aldınız işte. Hayır, ne istiyorsun sen? Planın ne? Bana bir söylesene. Ne yapacaksın? Vefa'nın kendini attığı yerden o çocukları tek tek aşağı mı atacaksın? Bak oğlum. Sen ne yaparsan yap. Vefa'yı geri getiremeyeceksin. Sabahlara kadar düşün. Otur, kur. O çocukların peşinden koş. Birini ara, bir suçlu ara, kendini suçla, onları suçla. Hiçbir şey değişmeyecek. Vefa gitti. Vefa canını kıydı. Vefa öldü Ali.
Ölmedi. Anne, Vefa ölmedi. Öldürüldü anne. Öldürdüler kardeşimi anne. Kardeşimi. Aşağı attılar anne. Tamam mı? Anlamıyor. Kimse bana inanmak istemiyor. Neden anne ya? Şimdi de diyorlar ki tecavüz etti ya Vefa ya. Vefa, anne Vefa'nın nasıl?
Tamam.
Anne. Anne. Anne.
Ali. Gel böyle.
Hayır.
Saçmalama koca bebek. Gel.
Anne.
Canına kıydılar anne. Kardeşimin canına kıydılar anne. Kardeşimin ya Vefa. Öldü Vefa. Vefa öldü anne. Anne.